Arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bekleyin. Evet. Arkadaşlar. Tamam. Başlayalım. Bunları açacağız. Cry Baby mi? Yoksa Kuromi mi? Bununla başlayalım. Bu arada bunun içinde belki şey de olabilir, bilezik. Çünkü ben ona göre yaptım. Bakalım. Sevecek misiniz? Ne yazıyor? Deniz Girls. Yani deniz kızı. Hangisini istesem? Hepsini sepet alacağım. Özel, nadir, en özeli, tatlı, çirkin. Ben 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Neyse. Ben en nadirini istiyorum. Yani bu. Burada da Korece yazmaya çalıştım arkadaşlar. Bu da TL'si 505 505 TL, doğru. Şimdi hemen açıyoruz. Bakın, Pop Mart'tan aldım. Kuromi and Friends. Ben şimdi gerçekçi yapıyorum yani. Nasıl bir şeydir? Ha. Tamam. İlk önce bileziğimizi takalım. Böyle takmaya çalışıyorum siz için. Ben charm'ı da aldım, göstereyim. Böyle. Şimdi en güzeline geçtik. İlk önce açtım. 3, 2, 1 çıktı. Evet. Şöyle koyalım paketine. Böyle. De bileziği vardı. Daha uzun istiyorsanız tabii ki başka isterseniz Crybaby falan. Çıkarım ben size. Crybaby yaptım da Labubu falan. Çünkü ben yapıyorum. Ama hazır okullar tatilken neden yapmayayım ki? Arkadaşlar ben şunu bir geri koyayım da dersin. Şimdi kapattım arkadaşlar. İsterseniz bir de ben size